Günün son videosundan merhabalar. Bu videoyu normalde çekmeyecektim ama çok gerekli olduğunu düşündüm. Çünkü uzun bir süre bunun telaşına kapıldığımı anladım. Sonra telefonumda bir liste oluşturdum ve bunun çok faydasını gördüm. Çünkü gerçekten bebekle bir yerden bir yere gitmek çok zor. O yüzden tamam, bebek bakım çantalarımız var, bunu ayarlıyoruz ama o bebek bakım çantasının içindeki şeyler çıkartılıyor, sonra yeniden konuluyor. Her hazırladığınızda yeniden ne alsaydım diye düşünüp sonrasında unuttuğunuz bir şey fark ettiğinizde tüh ya demek yerine önceden telefonlarınızda ya da herhangi bir kağıda bunu not alıp direkt çantayı hazırlarken hızlı hızlı yerleştirmeniz hem hiçbir şeyi unutmamanızı sağlar hem de kafanızı daha rahat ettirir. Ben kendi bebek bakım çantam için direkt konulacaklar listemi telefonumda notlar bölümüne kaydettim ve neler, nasıl hazırladım, neler koydum o listeye onu sizle paylaşacağım. Kısacık bir video olacak bu. Öncelikle bu hazırlayacağım video hani bebeğinizle birlikte bir günlük, hani günübirlik bir yere gelip gidişler için hazırladığım bir video. Daha uzun süreler için daha uzun, bebek için daha fazla şey gerekir ama normal bir seyahat, normal bir yerden bir yere gidip gelme için hani en fazla bir gün. Sabah çıkıp akşam gelecek şekilde en fazla hazırladığım listem bu şekilde. Öncelikle tabii ki bebek ilaçları, bebek damlaları oluyor. O damlaları mutlaka alıyorsunuz, unutmuyorsunuz. Çünkü bir kere bile unutsanız, örneğin gaz damlasını işte eğer işe yarıyorsa, her gaz damlası her bebekte de yaramıyor biliyorsunuz ama işe yarayan bir gaz damlası kullanıyorsanız almazsanız bebeğinizle birlikte çok sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hem o sıkıntı yaşar hem siz. O yüzden mutlaka bebeğin kullandığı ilaç ya da damlalar varsa alın. İkincisi, eğer doktora gidiyorsanız randevu kartı ya da aşı kartı ya da bebeğin daha önce yapılan testleri varsa mutlaka alın. Doktora soracağınız şeyleri not edin. Onları not ettiğiniz bir kağıt ya da işte telefonunuzdaysa onu alın mutlaka. İlaçlar ve randevu kartı ya da testler gibi şeyler dışında ki onlar en önemli malzemelerimiz biliyorsunuz çantaya konulacak. Alt açma grubumuz var. Alt açma grubunda alt açma bezleri var biliyorsunuz. Alt açma örtüsü de diyebiliriz. Onlardan bir 3 tane alın en az. Çünkü nereye gidiyorsanız hani bebeği her yere yatıramazsınız. Sonuçta bağışıklık sistemleri daha az geliştiği için daha dikkatli olmamız gerekiyor söz konusu onlarsa. Pişik kremi, sonrasında bebeğin altını temizlemek için yine bez, ıslak mendil ve ben ayrıca işte pamuk, bebek pişik olmasın diye ıslak mendille sildikten sonra nemli kaldığında ve onu direkt kapattığımızda pişik olma ihtimali artıyor, riski artıyor. O yüzden pamuk var, bebekler için bebek pamukları satılıyor. Onlarla kuruluyorum mutlaka. O sayede hatta Henüz pişikle karşılaşmadım. Adana'dayım ve Temmuz'un ortasındayız yani ama umarım da olmaz. Ama mutlaka tavsiye ediyorum pamukla kurutmanızı, bebeğin altını sildikten sonra nemli kalmasın, pişmesin diye. Alt açma grubumuz bu kadar. Kıyafet almalısınız mutlaka. Yedek atletler ya da işte mevsimine göre eldiven yedek, çorap yine yedeği. Tabii ki abartmadan, hani gideceğiniz saate göre normal bir günde ne kadar değiştiğini, işte en kötü işte kazalar olabiliyor bazen altını değiştirirken biliyorsunuz. Ne kadar gider başka bir zamanda, ne kadar az ya da çok, onun bir ortalamasını alıp ya da en kötü ihtimali düşünüp ona göre yedek kıyafetler koyabilirsiniz. Göğüs petleri var. Hani kıyafetiniz batmasın, süt olmasın her yer diye göğüs petlerinizi yedek mutlaka alın. Eğer sağım yapıyorsanız pompanız mutlaka yanınızda olsun. Elektrikli süt sağma makineniz yanınızda olsun. Ve biberon, işte bebeğe bunu vereceğiniz biberon yanınızda olsun. Eğer birkaç kere besleyecekseniz ona göre biberon ya da biberonları temizleyecek malzemelerinizi yanınıza alabilirsiniz. Herkes farklı kullanıyor bu noktada. O yüzden size kalmış bu. Ama mutlaka bunları not alın. Unutmayın. Bebeğinizi rahatlatacak bir oyuncak bir kriz durumunda ya da örneğin bizim bebeğimiz çok emme refleksi gelişmiş bir bebekti ve emzik kullanımını doktor önerdikten sonra hayat kalitemizi arttırdı bu durum diyebilirim. Birçok faydası var emzik kullanmanın zaten. Tercih etmeyenler de var farklı sebeplerden ötürü ama bizim için gerçekten huzur anlamına geldi. Emzik o yüzden mutlaka her gittiğim yere götürüyorum. Emzik götürdüğünüzde mutlaka düşebilir. Bebek atabiliyor emziği. Emzik askıları oluyor kıyafete tutturulan. Onlarla vermeniz emziğin düşmesini ve sizin gittiğiniz yerde işte o emziği yeniden yıkamakla uğraşmanıza engel olur. Ve bu bir de emzik kutunuz olsun. Daha steril bir şekilde emziği saklayabilmenizi sağlar. Müslin örtünüz olsun. Ya, bu müslin örtü mevsimine göre tabii ki değişir ama battaniye de olabilir. Müslin battaniyeler de oluyor. Hani o şekilde daha efektif bir kullanım sağlayabilirsiniz. Sizin gerekli gördüğünüz başka şeyler de olabilir tabii ki. Ama benim listem bu kadar. Ve her seferinde bu listeye bakarak yeniden çantayı hazırlayıp çıkmak benim için oldukça iç rahatlatıcı oluyor. Herhangi bir yeni şey eklendiğinde bunu unutmayayım. Çünkü örneğin emzik sonradan eklenmişti. İlk başta unutmuştum. Hemen ekledim o listeye. Bebekli hayatınızda bu tür listeler çok işinizi görecektir. Yani işinizi göreceğine inanıyorum ben. Benim çok işimi gördü. Çünkü aynı anda birçok şeye yetişmeye çalışıyorsunuz ve her zaman bu mümkün olmuyor. Elbette unuttuklarınız oluyor. Hayat konforunuzu gerçekten arttıran şeyler bunlar.
İşte bebek çantası, anne çantası listesi, böyle yapılacaklar listesi, bebekle ilgili not aldığınız takip listeleri gerçekten faydalı olacaktır. Tavsiye ediyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bebeğiniz doğduktan sonra ayrıca şunu da belirteyim. Benim bebeğim doğduktan sonra hem işte kolik oldu belli bir haftadan sonra. Onun için de bazı şeyler denedim. Emzik işe yaradı. Emziğe değinmişken buna da değinmek istiyorum. Bir de şuraya bir oynatma listesi ekleyeceğim. O oynatma listesinden eklediğim müziklere bakabilirsiniz. Gerçekten o müziği açmasaydım şöyle bir ay uykusuz geçebilirdi. Ama o müzikler benim bebeğimi çok rahatlattı. Her bebekte işe yaramayabilir ama eğer kolik ya da gazlı bir bebeğiniz varsa mutlaka deneyin bu müzikleri. Söyleyeceklerim bu kadar bu video için. Sizin eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.